Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bugün El Primo ve yanımdaki görmüş olduğunuz gibi Elizan Pro. Yani kuzenim.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Şunu bir değiştireyim. Sen şey alsana. Yok ya da o iyi. Ben Barley'i alayım. Sen altın Barley'i alayım. Sen şey alsana.
Dakika ben dur bir. Şunu alayım mı?
Şunlardan. Acaba hangisini alsam?
Ya ben bunu istemiyorum. Benim şundan zaten görevim varmış. Ben bunu alayım.
Tamam bir dakika.
Ay Arda'cığım şunu, şunu nasıl alabiliyorsun? Şunu göstereyim mi? Her bu.
Ya bir dur.
Şunu dur.
Bura.
Şunu. Onu hiç kimse alamıyor gerçekten.
Ya da bağlıyorsun o da.
Ha. Anladım şimdi. Hadi Arda, ben hazırım.
Acaba hangisini alsam? Bir dakika arkadaşlar, bulamadım hangisini alacağım.
Bunu uygun şey al işte.
Bir dakika arkadaşlar, şunu Nita'yı ne zamandan beri hiç kullanmıyorum ya. Bunu alacağım. Başla.
Hadi ben de başlatayım.
Yanımda görmüş olduğunuz gibi Eliza.
Merhaba.
<laughs>
Şimdiden merhaba diyeyim de özür dilerim merhaba demediğim için.
Evet. Hadi gel. Bekle.
Arkadaşlar benim benim kanalımda abone olabilirsiniz. üç üç hesabım var yani.
Senin kanal Senin kanalın yok ki Eliza.
Var.
Yok.
Arda var.
Yok.
Arda var.
Yok.
Gö gö göstereyim şimdi.
Gösterirsin.
Allah Allah.
Öldürdüm arkadaşlar. Bir tanesini. Al şunu Elizan. Dur. Al onları. Ya. Sıkıştır.
Gücüm çok az. Bunu öldürür yoksa.
Allah Allah Allah. Şunu al.
Çoğaldı.
Şunu al şunu. Şunu al. Ya Elizan benimkiyle kaç. Elizan kaç.
Kaçıyorum.
Kaç. Bana versene. Bak öleceğim.
Al. Al.
Ver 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 ver. Bekle. Dur la dur dur. O beni vurur. Bekle. Ha doğdum tamam al al al. Bekle. Doğdum. Al. Şunu al şunu al şunu al şunu al. Al sıkıştır onu. Onu orada sıkıştır.
Sıkıştır. Oo arkadaşlar.
Aba öldürdüm. Kaç.
Ne üç iyisi ya.
Üç tane kupa verecek bize.
İki, iki tane kupa ver, ne iyi.
Benim otuz iki oldu şu an.
Tekrar tekrar oynaya bas. Benim kupa lazım. Bana kupa lazım. Şunu alacağım. Kupa kasalım.
Hangisi bakayım?
Kupa kasalım. Şunu alacağım ya. Savaşçı sekiz biti.
Ben de şunu alacağım.
Ya tamam bırak.
Şu.
Tamam. Seninkini görmüyorlar hep. Benimkinden çektiğimiz için.
Sonra arkadaşlar biz canlı yayın açacağız. Canlı yayın.
Evet.
İsterseniz gelebilirsiniz canlı yayında. Şarkılar, müzikler, eğlenceler, unolar, havuz oyunları falan.
<laughs> Gel Liza.
Arkadaşlar saklambaç bile bu şeyde oynayabiliriz. Bu şimdi Brawl Stars çekeceğiz, sonra saklambaç oynayacağız. Tamam. Arkadaşlar şu an köydeyiz, sizin için çekiyoruz yani.
Aynen köydeyiz yani. Bizim köyündeyiz. Aa öldüm ya.
Kırşehir'deyiz şu anda.
Kırşehir dediğimiz yani Toplumen köyü.
Yani Kırşehir toplum ne fark eder.
<laughs> Aynen. <laughs> E, terasta oynuyoruz şu an.
Ha bak bir yeni bir şey geldi ara.
Evet. Savaş kutusu bir şeye yaramaz ki.
Senin on birde mi mega, mega kutusu?
Ha?
Ben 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 onda açtım.
Benimki az kaldı.
Ben onda açtım, benim yirmide ta. Ben şu anda on dörtteyim. Yeni bir şey olmuş. Bak önceki önce önceki sezondan da yapabilirim.
Hı hı.
Ama ben şu andaki sezonu istiyorum.
Hadi hazır ver.
Dur hemen, dur ben bunu istemiyorum. Ya da alayım. Şimdi arkadaşlar hemen oynayacağız ya. Sonraki şeye basacağız.
Saklambaç oynayacağız.
Sonra saklambaç oynayacağız, evet. beş turumuz kaldı oynamaya.
Gel.
Hemen geliyorum arkadaşlar, beni orada da görüyor. Ben geldiğim için. Ama başka bir yere gidersem görmez arkadaşlar.
Gelsene Elizan.
Tamam geliyorum.
Gel peşimden.
Anneciğim sinirlenme.
Aa öldürecek.
Biz bizi hiç kimse ödemez.
Alsana.
Biz
Şu El Primo'yu alsana. Neyini öldüremez? Aa öldür.
Aa öldürdüm lan.
Ne öldürdün?
<laughs> Aa öldürdüm.
Ben onun canını <laughs> aldım da öldürdüm. Bak ya piçe. Piç piç. Bak piçe bak piçe. İşte öyle götte göt gibi kaçarsın ondan sonra ben ay yaptıktan sonra. Ananım. Al şunu da.
Şunu alayım ben.
Şunları al. Ana.
Nasıl alayım ya? Hepsi gelmiş birbirine.
O nasıl bir la bana?
Bir dakika hemen hemen şey kasalım kupa.
Bir dakika ya. Ben şeyi alacağım bir dakika. Şuradan şeyinden. Bir dur. Bir dur. Bir dur Elizan bir dur. Hı. Aa dur.
İkinci bölümü ne yapsam?
Ben şunu alayım mı? Ben bunu alayım. Ben bunu alacağım.
Tamamdır. Hadi.
Hadi bakalım.
Sen onu mu aldın?
Tamamdır. Evet ben bunu aldım.
Tamam hadi. Bekle. Tabii ki. Tamam bitti. Hadi. Bekle, ben de bunu alacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam.
Arkadaşlar sonra saklama çek çekeceğiz videomuzda.
Aynen.
Saklama çok heyecanlı olabilir. Ben şu an çok heyecanlıyım. Şu an arkadaşlar dört turumuz kaldı.
Ben de.
Dört turumuz.
Oyunu oynayacağız yani, saklambaçı.
Evet saklambaç oynayacağız. Onu da arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Benim, benim kanalım üç tane.
Benimki de e, bir yani annemin telefonu var iki. Yani bir annemin e, Redmi Pro var, ona abone olursanız yani telefon ismini de söyledim, hava atmak için özür dilerim yani.
Benim üç tane.
<laughs>
Arkadaşlar benim de üç tane hesabım var. Elizan Korkmaz, Seçil Akgül, Seçil Korkmaz.
Özür dileriz arkadaşlar, hava attık yani biraz da affedin lütfen.
Arkadaşlar ben size böyle söyleyeyim. Sizin de kanalınız varsa biz ona abone olalım.
Aynen.
Söyleyin bana. Söyleyin, yor, yorumları söyleyin.
Siz de bana söylersiniz.
Ben ben size hemen abone olurum. Ama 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 siz, siz de bana olun.
Ben de. Siz de bana. Ben size olurum.
Siz de bana, biz de size. Laf, laf atmak için demiyoruz.
Aynen.
Hemen şey at. Kupa, kupa kas. Ya da yok ya.
Tekrar oynaya bas ya mal ya.
Boş ver. <laughs> Şimdi ben arkadaşlar on dörtü şey yapıyorum.
Başla.
Hazırım ben de. Arkadaşlar bir, bir enerji gelsin de bize birinci olalım.
Evet. <laughs> Çok saçmasın Eliza.
Bilmiyorum, çok enerji gelsin bize. Birinci olalım.
Aynen.
Gel şuraya alalım al da. Al yarısı senin.
Sen bunu al lan.
Sen al ya, ben ben çok yoruldum.
Ya şu kutuyu alsana lan.
Al şunu da al.
Ya alsana.
<laughs> Ay. Abi orada.
Enerji kutularını al kız.
Oha!
Ne yapıyorsun lan?
Öldürdüm bir tane adamı.
Aa ben onu alsam. Aa Frank'ı bana bırak, Frank'ı. Bekle. Frank'ı bana bırak, alamazsın.
Tamam. Alırım aslında.
Gel.
Gel ikimiz alalım şunu. Ya of, şu adamı da yemin öldürdüm.
Bekle ben şunu bir alayım da. Şu piç var ya, şu bana iyi sataşıyor. Git lan şerefsiz. Gitmiyor.
Oo, aa benim son gücüm kaldı. Son gücüm kaldı. Son, son, son gücüm kaldı.
Neredesin? Neredesin lan?
Öleceğim.
Lan neredesin?
Öleceğim. Öldüm.
Mal ya.
Ay ağlayacağım ya, daha dörtteyiz. Ölme Arda. Sana enerjik veriyorum. Ölme.
Ne diyorsun lan? <laughs> Allah Allah.
Sinirlendim ya. Hadi ben geldim.
Anam robot geliyor.
Hemen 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 hemen.
Koca robot <laughs> geliyor, kaç.
<laughs> Gel şuraya saklanalım.
Kaç lan kaç. Ha tamam da başka adama gitti, iyi bari. <laughs> Öldürür şimdi o adamı.
Öldürdü galiba. Bak.
Gel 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 gel.
Öl.
Aldım lan aldım lan aldım lan aldım aldım aldım. Bekle. Aldım birini.
Oo, o beni öldürdü lan.
Ana. O zaman boku yeriz işte.
İşte o, o çok güçlü.
Ağzına sıçtı.
Bak ya, yanından bile geçme.
La git la ağzına yaptım.
Çok güçlü.
La git la şerefsiz ya.
Çok güçlü adam. Ama ikinci olduk. İkinci de. E, hemen tek, tekrar oynaya basalım mı?
Aynen. Bas. Tekrar oynaya bas. Tamam.
Kupası kasalım.
Aynen.
Şimdi de birinci olalım arkadaşlar. Bu bu üç turum e, iki.
Arkadaşlar nedense ben iki kişi oynayınca oynayamıyorum ya. Bir kişilikte hep birinci oluyorum ama. Ne nasıl oluyorsa.
Ben de öyle oluyorum. Birinci oluyorum.
Galiba adamlar hani yeniden birisini öldürdükten sonra hani doğmuyor ya. Tek kişi olduğu için. Galiba o yüzden.
Oha öldürdüm. Birisini öldürdüm.
Ona gitme, ona gitme. O, o senin ağzına yapar.
Allah öldürürüm onu.
Onunla, o senin ağzına yapar.
Öldüreyim mi? Öldürüyor.
Of.
Aa öldür. Yok ona diğer adamı öldürdüm.
Sen mi öldürdün? Allah'ım ya.
Gel doğ.
Gel. Bekle.
Dur şunu ben de sana yardım edeyim.
Aa, pisliği al şu pis.
Arkadaşlar dördüncü olduk. Hemen hemen şey kas, kupa kas.
Çık ya. Bir dakika. Bak, karakterini değiştir.
Aa ben bak bana yeni şey geldi. Zümrüt geldi arkadaşlar.
Bir şey yok ki, elmas.
İşte elma.
Ben şunu alacağım ya.
Dur ben de şunu alacağım. Soğukluk yapsana ondan.
Tamam.
Soğukluk.
Arkadaşlar bunun bütün özel güçlerini hatta yirmi birinci rütbeye çıkardım, görüyorsunuz.
Hani bakayım Arda. E, soğukluktan başka özellik var mı?
Her şey var. yirmi birinci rütbe yirmi bir bak kromatik.
Hani bakayım.
Ee, sonra aksesuardan bu biri.
Ak aksel sıksana.
Sonra yıldız gücünden de bak şunlar var. İkisini de aldım.
Dakika şey seçsene aksel.
Aksesuar falan var benim. Hadi hazır ver.
Ben bununla mı oynasam gibi?
Ee, yok ya. Dur ben sana önereyim. Bekle. Dur iptal edemedim ha. Bekle.
Hangisini alsam?
Aa bak şunu.
Dur sen şunu al, piperi. Hadi.
Şunu alsam.
Piperi al ya. Neyse tamam onu al tamam. Tamam onu al.
Bu da iyi değil mi?
Aynen.
Ee, o, onu, onu ben cuma mı? Bayağı haftada bir hafta oldu çıkarı. Çıkardım mega kutusunda.
Ben de bu karakteri şeyde canda siteyi olduğunda.
Hadi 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 bir, bir tane daha yap da yap, yapalım. Hadi iki, ikimiz yapalım.
Gel gel gel.
<laughs> Çok güzel oluyor.
<laughs>
Bir tane ben sana.
Ya yok yeter ya, çok harcamayacağım ben.
Adam olun.
Aldım.
Aferin. Şimdi öldüreceğim seni.
Onu da aldım.
Şili. Ay olmadı.
Bekle lan.
Olmadı.
Dur aldım onu.
Özel gücümü kullan.
Onu da aldım, onu da aldım.
Harikasın Arda.
Gel gel yanıma gel.
Ya of hadi hadi gel. Şu, şuraya en baştan gel.
<laughs>
Şuraya en baştan gel hadi.
Aa, şunu alacağım.
Oh, hadi bir tane daha. Bir tane yap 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 yap.
Oyun delisi misin sen? Gel savaş bir azıcık. Acar. <laughs> Aldım lan, aldım onu da aldım lan. Ananı. Nita'nın ayısı. Ha tamam aldım onu da.
Ben öldürdüm onu da Elizan.
Sonuncu tek sen bir tane aldın oğlum.
Elizan.
Bütün resmen oyundaki şeyleri ben aldım. Tekrar oynayarak. Aa sen de mi altmış dört aldın?
O altmış dört seksen oldu.
Ben de aynı altmış dört aldım, seksen.
Evet, seksen aldım ben.
İyi ikimiz de aynı işte.
Sen sen altmış dört aldın.
Hayır.
seksen mi aldın ben?
Gel. Gel.
<laughs> Ay, ay bir tane daha yapalım, gel şurada, çok eğlenceli.
Ya sen oyna ya o zaman ya. Ben